Çeşitli modelleri ve şıklığıyla hem göz dolduruyor hem de bir yatırım aracı olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Ajda bileziklere olan talep her geçen gün artıyor. Sosyal medyanın etkisiyle birlikte son dönemde ajda bilezik rüzgarı esiyor. Ajda bilezikleri bugün hem şıklığın hem de yatırımın sembolü olarak yeniden sahnede. Sosyal medyanın etkisiyle genç kuşaktan yatırımcılara kadar geniş bir kitlenin ilgisini çeken bu klasik model, kuyumcu vitrinlerinde adeta yok satıyor. Hem zarif tasarımıyla hem de yatırım aracı olmasıyla dikkat çeken ajda bilezikler 39 ila 41 bin lira arasında satılıyor.
Alameti farikası şudur, gram olarak avantajı var. İşçilik olarak sadece alım satım farkı olduğundan dolayı insanlar hem takı olarak hem de yatırım olarak bu ürünleri tercih ediyor. Bir de son dönemde ustalarımız bunlarla alakalı çok çalışma yapıyor. Çok güzel değişik desenlerde ürünlerimiz var. Bunlarla alakalı geniş bir satış yelpazemiz mevcut. Öyle olunca hem yatırım için hem de takı olarak kadınlar bunu tercih ediyor. Dediğim gibi hem kaybınız olmuyor hem de taşınabilirlik noktasında hani insanlar artık altınlarını evde bırakmak istemiyorlar. Yanlarında taşıyabiliyorlar. Çok büyük ve kalın olmadığı için hani altınmış gibi de durmuyor. Güvenlik açısından da insanlar kendini rahat hissediyor. Bunlar çok büyük etken. Tabii bunun yanı sıra bir de bizim eski yıllardır sattığımız işte üçlü vurmalar, başak desen dediğimiz bileziklerimiz. Bu ürünlerde de şöyle bir durum var. Bunlar 25-30 gram bandında olunca ulaşılabilirlik de gün geçtikçe zorlanıyor. Yatırım açısından öyle olunca 10 gram, 15 gramlık bileziklerimiz daha çok tercih ediliyor. Biz de bu ajda bileziklerde çok değişik çeşitte ürünleri müşterilerimize sunuyoruz. Bunlarda işçilik yok. Zaten en önemli satış unsuru bu. Bu ürünlerimizde değişik desenlerimiz var. Takı gibi görselimiz var. Bazıları kelepçe modeli gibi gözüküyor. Ama işçilik ödemediği için müşterilerimiz talepleri daha fazla oluyor bu ürünlere. Biz de bununla alakalı hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Çeşitlerimizi ona göre sunuyoruz. Yani son dönemde evet neredeyse 100 tane bileziğin 80 tanesi ajda bilezik diyebiliriz. En fazla sattığımız bilezikler bu ajda diye tabir ettiğimiz çeşitli ürünlerimiz. Sosyal medyanın etkisi oldu. Gene dediğim gibi yatırım aracı olarak görüldüğü için yatırımın da çok fazla bunda etkisi var. Ve desenler çok güzel gerçekten. Günlük hayatta rahatlıkla kullanabileceğiniz modeller. Satışlara bu şekilde pozitif yönde etkisi oluyor bunların. Ajda bileziklerimiz ortalama 9,5 ile 10,5 gram arasında geliyor. Fiyatlarımız da 39,5 ile 41 arasında değişiyor. Şu anki güncel kura göre fiyatlarımız bu bantta.